Vaka tespit edilmiş vaziyette dünyada ve bunun tam neredeyse tam yarısı üç milyon yedi yüz on bin sekiz yüz doksan iki kişi de dünyada iyileşmiş vaziyette. dört yüz on sekiz bin dokuz yüz elli beş insan da hayatını kaybetti. Koronavirüs Covid on dokuzdan dünya çapında. Amerika hala listenin en başında iki milyon altmış altı bin beş yüz sekiz vaka ve yüz on beş bin yüz otuz yedi ölümle Amerika'yı yedi yüz yetmiş beş bin yüz seksen dört vaka ve otuz dokuz bin yedi yüz doksan yedi can kaybıyla Brezilya takip ediyor. Tabii Brezilya vaka sayısında ikinci. Aslında ölümlerde İngiltere Brezilya'yı geçmiş vaziyette. İngiltere'de Amerika'nın arkasından ikinciliğe oturmuş vaziyette. Dünya çapında kırk bir bin yüz yirmi sekiz can kaybıyla üstüne üstlük tespit edilen vaka sayısı sadece iki yüz doksan binken İngiltere'de. Dünyada koronavirüste vaka sayısı yedi buçuk milyona yaklaştı. Bunun yaklaşık yarısı da iyileşti. Ölümlerse dört yüz on dokuz bini zorluyor. Belçika Prensi Joachim'e İspanya'da olağanüstü hal kurallarını ihlal etmekten on bin dört yüz avro ceza verildi. Ve Rusya, o sorunun da cevabı Rusya'dan dün geldi. Çünkü devletle çalışıp ayrılanların çoğu e, ölümlerin çok daha fazla olduğunu, devletin bunu vatandaşlardan, Rus vatandaşlardan sakladığını söylüyordu ki Rusya'da uygulanmaya başlanan yeni hesaplama yöntemiyle can kaybının aslında açıklanan resmi rakamdan çok daha fazla olduğu da ortaya konuldu.
Salgının derinden etkilediği İspanya'da yetmiş iki saattir koronavirüs kaynaklı ölüm rapor edilmedi. Belçika Prensi Joachim'e İspanya'da OHAL kurallarını ihlal etmekten on bin dört yüz avro ceza verildi.
Belgium's Prince Joachim and nephew of King Felipe has tested positive for the new coronavirus after attending a party in Cordoba that Spanish media said broke lockdown rules.
Prens kız arkadaşını ziyaret etmek için yirmi dört Mayıs'ta Madrid'e, ardından şehirler arası yasağa rağmen Cordoba kentine gitti.
Joachim, tenth in line for the throne, reportedly attended the party with twenty-six other people.
Kız arkadaşı ve ailesiyle bir partiye katılan prens virüse yakalandı.
The maximum number permitted to meet in Cordoba is fifteen.
İspanya'da en fazla on beş kişinin toplanmasına izin verilirken partiye yirmi yedi kişi katılmıştı.
Police say they have launched an investigation.
Çin'de yurt dışı kaynaklı on bir vaka görüldü. Rusya'da uygulamaya başlanan yeni hesaplama yöntemi can kaybının açıklanandan çok fazla olduğunu ortaya koydu. Moskova'da Mayıs ayındaki can kaybının aslında beş bin iki yüz altmış olduğu kaydedildi. Daha önce bu sayı bin sekiz yüz doksan beş olarak açıklanmıştı. Kanada'da can kaybı sekiz bini aştı. Amerikan kahve zinciri Starbucks, salgın nedeniyle Kanada genelindeki şubelerinden iki yüze yakınını kapatacağını duyurdu. Zararlarının iki milyar dolardan fazla olduğunu açıklayan şirket, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada pazarında daha az yer alacağını açıkladı. Türkiye ile İngiltere arasındaki doğrudan uçuşların on bir Haziran'dan itibaren başlayacağı duyuruldu. İngiltere Premier Lig'de de bir kişide virüse rastlandı. Telegraf gazetesi, Başbakan Boris Johnson'ın okulların tamamen açılabilmesi için Eylül ayına kadar sosyal mesafe tedbirlerini kaldırmayı planladığını yazdı. Almanya, Avrupa Birliği dışı ülkelere seyahat uyarısını otuz bir Ağustos'a kadar uzattı.